Her insan maddi refah ve şans elde etmeyi hayal eder. Sadece çabaların istediğini bulmana yardımcı olmayacak. Hayallerinin gerçekleşmesini istiyorsan doğru tutuma ve belirli bir zihniyete ihtiyacın var. Başarının sırrı düşüncelerimiz de dahil olmak üzere birçok faktöre bağlıdır. Sık sık kendimize sorarız. Neden başka bir şekilde değil de bu şekilde yaşıyoruz? Cevabı bulmak için iç dünyanı anlaman gerekir. Her şeyden önce birçok şey bizim tutumumuza bağlıdır. Dünya hakkında kötümser ve olumsuz olan insanlar nadiren başarılı olurlar. İyi şansı iterler ve çevrelerinde negatif enerji yaratırlar. Maddi zenginliğin doğrudan düşüncelerimize bağlı olması mümkündür. Bu yüzden yoksulluk ve zenginlik psikolojisini geliştirmek boşuna değil. Zengin insanlar olumlu düşünür. Her günü kaçırılmaması gereken yeni fırsatların bir koleksiyonu olarak algılarlar. Hedefe doğru ilerler ve hata yapmaktan korkmazlar. Onları gerçek mutluluğa giden yolda küçük engeller olarak algılarlar. Yoksul insanlar düşük gelirlerine rağmen hala risk almaktan korkarlar. Onlar için para kazanmanın tek yolu günlük iştir ve başka fırsatları düşünmezler bile. Bu derste düşünce gücünün yardımıyla hayatını nasıl daha iyi hale getirebileceğini anlatacağım. İlk önce ne kadar para kazanmak istediğini belirlemen gerekir. Sadece borçtan kurtulmak ve istikrarlı bir gelir elde etmek istiyorsan çok fazla çabaya ihtiyacın yok. Ama sadece zengin değil, aynı zamanda etkili bir kişi olmak istiyorsan çok çalışman gerekecek. Sahip olduklarını takdir etmeyi öğrenmelisin. Az miktarda bir maaşın mı var? Bunun için üzülmene gerek yok. İstersen her zaman daha fazla kazanabilirsin. Ancak önce aldığın şeyi takdir etmeyi öğrenmelisin. Para az da olsa saygı ve sevgiyi hak ediyor. Cüzdanındaki önemsiz bir miktarın bile seni yoksulluktan uzaklaştırdığını anlamalısın. Bu da kazançlarınla uzlaşman gerektiği anlamına gelir. Parayı harcamayı öğrenmelisin. Para çalışmalı ve bir sahibinden diğerine geçmelidir. Bu işlem servetini arttırmak için gereklidir. Yararsız şeylere para harcamana gerek yok. Sadece gelirini nasıl arttırabileceğini daha iyi düşün. Bildiğin gibi başarılı iş insanları işlerine küçük yatırımlarla başladılar. Ama artık çok karlı şirketleri var. Para harcamaktan korkma ve akıllıca tercihler yap.
Sosyal çevreni yeniden düşün. Bu aşamada birçok insan zorluk çeker. Aslında bazı insanlarla, özellikle de olumsuzluk yayan ve ilerlemeni engelleyenlerle iletişim kurmayı bırakman gerekecek. Birincisi bundan sorumlu insanlardır. Bir buluşmada sen sormadan sana işteki sorunları veya aile sıkıntılarını anlatmaya başlarsa çevrende ona ihtiyacın olup olmadığını yeniden düşün. İkincisi, kıskanç insanlarla teması kopar. Yanında başkasının mutluluğuna kıskançlık duyan biri varsa o zaman bir gün senin sorunlarına da sevinecektir. Kıskançlık olumsuz bir duygudur. Enerjisi güçlükle inşa edilmiş her şeyi yok edebilir. Sevinç yayan ve seni her türlü çabanda desteklemeye hazır olan daha pozitif insanlarla bağlantı kurmaya başla. Unutma, yalnızca olumlu iletişim benzer düşünceler üretir. Zenginliği görselleştir. Bazen sadece hayal gücünü açman, zengin olduğunu ve istediğin her şeye sahip olduğunu hayal etmen gerekir. Bu durumda düşüncelerin arzularına yoğunlaşır. Gerçekte yaşamak istediğin hayatı hayal edersin. Hayallerin gerçeklikten biraz uzaksa korkma. Asıl mesele onların gerçekliğine inanmandır. Parazit ifadelerden kurtul. Düşünceler nakit akışını arttırabilir. Ancak yalnızca olumsuzluk yayan ifadelerden kurtulabilirsen. Param yok en tehlikeli ifadelerden biridir. Bunu söyleyerek tam anlamıyla para kanalını kapatırsın ve bunun tekrardan geri açılması çok zordur. Bu cümleyi daha az kategorik bir cümleyle değiştir. Örneğin bir şey almak istediğinde veya biri senden ödünç para istediğinde şimdi fazladan param yok de. Bu şekilde kendine zarar vermezsin veya arkadaşını reddedip incitmezsin. Maaşım çok az ifadesini düşünmeye gerek yok ve yüksek sesle söylememelisin. Küçük bir maaşının olması sadece senin suçun. Bu yüzden şikayeti bırakıp mali durumunu iyileştirmek için çaba göstermeye başlaman daha kolay olmaz mı? Belki de bunun nedeni nasıl kurtarılacağını bilmemende yatıyor. Pek çok insan yüksek maaşlı pozisyonlara sahiptir. Ancak onlar bile zenginlikleriyle övünmezler. Sadece denemeye başla ve en önemlisi bu cümleyi asla söyleme. Buna gücüm yetmez ifadesi yanlıştır. Çoğu zaman para sorunları nedeniyle istediğimizi karşılayamayız. Beğendiğin şeye baktığında bunu karşılayamayacağını anlarsan oradan uzaklaş. Ancak zihinsel olarak kendine bir gün elde edeceğin bir hedef olarak belirle.
Asla zengin olamayacağım ifadesi de yanlıştır. Bu hedefin oldukça uygulanabilir ve gerçekleşmesi olasılığını dışlamamalısın. Düşüncenin gücüyle kendini zenginlik çekmeli ve her gün daha iyi bir yaşam hayal etmelisin. Bir gün hayalini gerçekleştirebileceksin. Düşünce gücüyle şans çekmek. Şans genellikle olumsuz düşüncelerle onu korkutan insanlardan uzaklaşır. Kendin üzerinde çalıştıktan sonra yakın gelecekte başarıya ulaşabilirsin. Hedefini görselleştirmeyi öğren. Sadece nesneleri değil, hedeflerini de görselleştirebilirsin. Hayalin büyük bir şirketin sahibi olmaksa hayal gücüne getirmekten korkma. Her gün, her zaman hayalini kurduğun pozisyonda olduğunu ve sevdiğin şeyi yaptığını hayal et. Eğer içtenlikle inanırsan hayalin gerçekleşecektir. Şansı çekmenin bir diğer en iyi yolu da kendini daha fazlasını başarabileceğine ikna etmektir. Her sabah kendine daha fazlasını hak ettiğini ve hedeflerine yaklaşabileceğini söylemeyi unutma. Kendine inanarak hayatının nasıl değiştiğini göreceksin. Şans kelimelerini sıklıkla kullan. Olumlu bir ruh haline geç. Hayatına iyi şans ve refah getirmeleri için aşk, mutluluk, refah, umut ve güven kelimelerini sıklıkla tekrarla. Her gün istediğin zaman iyi şans kelimelerini telaffuz edebilirsin. Onların yardımı ile şansını arttırmakla kalmaz, aynı zamanda özgüven de kazanabilirsin. Herkes hayatına mutluluk çekebilir. Ancak bu doğru tutum gerektirir. Olumlu sözler hedefine yaklaşmana ve istediğini zahmetsizce elde etmene yardımcı olacaktır.